Amerika'nın, Kanada'nın, Meksika'nın, İspanya'nın, Portekiz'in, Norveç'in, İsveç'in, Rusya'nın, Belarus'un, Çin'in, Moğolistan'ın, <coughs> kısacası bütün dünyanın gelmiş, geçmiş en büyük starını saygı, sevgi ve hürmetle selamlar, önünde saygıyla eğiliyorum. How are you Mister Star?
Thank you, thank you very much Mister George Soros. Çok teşekkür ediyorum. Açılışına şimdi yeniden başlamanı istiyorum. Çünkü bu açılış gerçekten herkesin hoşuna gidiyor. Herkes istek yapıyor.
Evet, ben de çok hoşuma gitti.
Ve en geniş şekliyle, en güzel şekliyle şöyle güzel bir açılışını yaptı Sayın Soros.
Peki Sayın Star, o zaman bir yudum su için bir saniye.
Bir de Sayın e, Soros, e, bir yudum suyunuzu için boğazınız bir nemlensin. Bir de sunuşu tam bittikten sonra hani böyle e, Sayın Star'ımın önünde eğiliyorsunuz ya.
Evet.
O eğildiğiniz nokta ile ilgili ben size bir soru sormak istiyorum müsaadeniz varsa. Tam böyle eğildiğiniz anda eğildim diye söyleyin, ben de size soruyu soracağım.
Tabii ki. Tamam.
Tamam, teşekkür ederim Sayın Soros. Buyurun.
Evet, Sayın Soros buyurun başlayın.
Öncelikle dünyanın saygı duyduğu üç kıta, yedi deniz, Kanada'nın, Amerika'nın, Meksika'nın, Guyana'nın, Katar'ın, Filistin'in, Yemen'in, Umman'ın, Arabistan'ın, Suriye'nin, Rusya'nın, Portekiz'in, İspanya'nın, Fransa'nın, Almanya'nın, <coughs> Çin'in, Moğolistan'ın, Kuzey Kutbu'nun, Güney Kutbu'nun, Avustralya'nın, Avusturya'nın, Çeçenistan'ın, Hindistan'ın, Nepal'in, Madagaskar'ın, Kore'nin, Güney Kore'nin, Japonya'nın, Malezya'nın, Endonezya'nın, kısacası bütün dünyanın gelmiş, geçmiş en büyük starını saygı ve sevgiyle selamlar, önünde saygıyla eğilirim.
Teşekkür ederim Sayın Soros.
Lütfen eğili olarak kalın. Lütfen eğili olarak kalın Sayın Soros. Eğilmiş halde ben size sorayım. Şu anda eğilme pozisyonunuzu anlatabilir misiniz? Nasıl eğilmişsiniz? Böyle Japon e, şeyiyle böyle öne doğru mu eğilmişsiniz yoksa böyle arkanızı dönüp de eğilmişsiniz Sayın Soros? Lütfen doğruyu söyleyin.
Şimdi şöyle eğildim. Hani Japonların bir selamlama yöntemi var. Eğiliyorlar. Yani kısacası domalıyorlar hafiften ama tam domalmıyorlar.
Evet Sayın Soros.
Tamam.
O şekilde.
Şimdi bunun e, bunun üzerine ben de Doğru bu Doğru diye yeni şarkımı okuyacağım. E, altyapısı daha yapılmadı, çıplak sesli olsun. E, çünkü niye bu e, aslında George Soros'un yirmi yıl önce e, diğer e, arkadaşlarıyla, mason arkadaşlarıyla başlattığı e, olaya e, bir açıklık getiren bir şarkı. E, onun için bakalım şey ne diyor? Soros ne diyor buna?
Sayın Starım, e, bunu hatırlattığın için çok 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 teşekkür ederim. Biraz önce benim çok kısacık bestelemiş olduğum bestenin hani son son masonlara son. Hani o doğru bir doğru noktasını ben unutmuştum. Bana tekrar hatırlattığın için teşekkür ederim. Sen bitirdikten sonra ben de o parçayı tekrar okumak istiyorum Sayın Starım.
Evet.
Buyurun, söz sizde efendim.
Sen başta söyle, sen başta söyle. Benim şarkı en sondur. Sen başta şimdi söyle. Masonlarla ilgili şarkını.
Ha. Son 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 masonlara son. Son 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 masonlara son.
Evet.
Dur bir dur, dur bir dur.
Artık
Ve, he, efendim Sayın Starım?
bir dakika, artık kıçına, artık kıçına bulamayacaklar don. Tamam, yeter.
Aynen. Aynen Sayın Starım.
Şimdi devam ediyoruz.
Hedefi on ikiden vurdunuz.
Evet. Ee, şarkımızın adı Doğru bu Doğru arkadaşlar.
Evet.
Yıllar önce köpek gibi saldırdın hayatıma. Geçen süre ders olmadı mı ki sana? Kahrol, ben bilmeden duvar ördüm sendeki alçakla. Şimdi her şey daha net. Kölem ol, kul ol, defol, defol. İnsan, insan olmak çok mu zor, çok mu zor? Hep bana, hep bana, nereye kadar? Artık sıra bende, doğru bu doğru, doğru bu doğru. Haklı başarım benim hem de sonsuza kadar. E suç, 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 suç işliyorsunuz. Daldan dala boş boş uçuyorsunuz. İşte sonuç, hayatınız puç puç puç. Neden insanlara bulaştırıyorsunuz? Girdiğin gibi çabuk çık. E çık çık hayatımdan. Senin yaptığını hiç kimse yapamaz bana. İnsan, insan, insan sandım seni, onu bunu. Hayvandan farkınız yok, bir de örgütsünüz ha. Ör, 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 duvarları ör. Gör, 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 sen bendeki aşkı gör. Dürüst ol, kör, kör, kör müsünüz kör? Var mı benim gibi bir star? Var mı benim gibi bir aktör? Kıskanma, kıskanma, sende yok belki. Çocuğunda belirir bilinmez. Bir iki sıranı bekle. Doğru bu doğru, doğru bu doğru. Hırsızlıktan beter başka bir şey yok ki. Doğru bu doğru, doğru bu doğru. Doğru bu doğru, doğru bu doğru. Gel bendeki aşkı sor. Doğru bu doğru, doğru bu doğru. Doğru bu doğru, doğru bu doğru. İnsan, insan olmak en büyük skor. Havir dor, havir dor. Havir dor, havir dor. İnsanı tanı. Yok ki sende bir vektör. Doğru bu doğru, doğru bu doğru. Doğru bu doğru, doğru bu doğru. Nerede trak? Orada bırak. Ezer seni traktör. Doğru bu doğru, doğru bu doğru.
Dor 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 dor, gel bendeki aşkı sor. Dor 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 dor, dor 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 dor. İnsan insan olmak en büyük skor. Havir dor havir dor, havir dor havir dor. İnsanı tanı, yok ki sende bir vektör. Dor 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 dor, dor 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 dor. Nerede trak, orada bırak, ezer seni traktör. Evet böyle Sayın Soros.
Ağzına yüreğine sağlık Sayın Starım. Gerçekten çok muhteşem bir e, sanat eseri. Bir de hani
Evet, şimdi ardından da ardından da bir bili bili yapalım tekrar. Sonra yani şarkıları bir sokalım, ondan sonra konuşmamıza devam edelim.
onu yapalım Sayın Starım. Ona ben e, ona gelmeden önce ben bir söz kullanmak istiyorum Sayın Starım.
Tabii ki.
Hani siz diyorsunuz ya, var mı benim gibi bir aktör? Kesinlikle senin gibi ne bir star, senin gibi ne bir yönetmen, ne bir aktör, ne bir bilim adamı, ne de bir ilim adamı.
Ne de bir lider.
Sen
Ne de bir lider.
kesinlikle. Zaten dünya...
Şimdi Sayın Star, öncelikle yeni şarkınız çok güzel olmuş.
Buyurun Sayın Starım.
Tebrik ederim her zamanki gibi.
Evet, çok sağ olun.
Hep bir sanat eseri ortaya koyuyorsunuz. İkinci olarak Lamborghini ve Salih F X gelmiş. Tabii siz de uygun görürseniz Quest'e alabilirsiniz.